İyi dinletiler diliyorum.
Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sanata ve müziğe dair farkındalık oluşturmak amacıyla oluşturduğu bu anlamlı projede 7 yıldır şeflik görevini üstlenmekteyim. Birbirinden değerli eserleri, Türk sanat müziğinin birbirinden kıymetli eserlerini seslendireceğiz. Biz aynı zamanda öğretmenlik mesleğimizi yapıyoruz. Bunun yanı sıra da burada stres atmak amacıyla tabii ki bizleri motive eden bir organizasyon. Haftanın 2 günü belirli günler içerisinde çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Elbette ki bu hepimize iyi geliyor. Yorgunluğumuzdan uzaklaşıyoruz, stresimizi atıyoruz.